Merhaba değerli FC25 severler. Oyuncu kariyer bölümünün 22. bölümünden hepinize tekrardan merhabalar. Kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayram dolayısıyla maalesef çok fazla video atamadım ama birkaç tane God of War videosu ile sizleri neşelendirmek istedim. Biraz farklı videolardı. Ama şimdi oyuncu kariyer bölümünde tekrardan Mehmet Yıldız'la sahneye çıkıyoruz. Video başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu yorum yapmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayalım. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde ikinci maçımıza çıkıyoruz. Rakibimiz Bodo Glimt. Bakalım deplasmanda neler yapabileceğiz. Mehmet Yıldız'la, Jamal Musiala'yla, Mikel Olise ile harikalar yaratmaya devam ediyoruz.
The man of the moment, scoring freely in recent games.
Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasındayız. Bakalım bu maç bize neler getirecek, hep birlikte göreceğiz.
Can anyone slow him down? The action is next on EA TV.
Teknik direktörümüz bizden çok fazla şey istiyor.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
Mehmet Yıldız'la Bayern Münih deplasmanda mücadeleye başladı.
Perfect playing conditions. My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box, providing expert analysis, is Stuart Robson.
Jamal Musiala oynadı Upamecano. Aseko oynadı Palhinha, Olise, Mehmet Yıldız.
And what we have coming up for you is league phase action from the UEFA Champions League.
Şimdi oradan geçmeye çalışacak. Mehmet Yıldız geçmeye çalıştı. Topa müdahale dedi hakem. Devam dedi. Şimdi Bodo Glimt atağı.
Evjen
Evjen. Pasını Blomberg. Blomberg tekrar aldı. Ara pasını atar mı?
to attack from the wide areas.
Ara pasını attı. Evjen'e doğru. Evjen. Ortayı yaptı. Hög'e doğru.
Dangerous ball.
Hög kafayı vurdu. Az farklı dışarıda.
And just wide of the top.
İlk tehlikeli atak Bodo Glimt takımından geldi.
Well, something has happened at one of the other venues.
Tek toplarla çıkmaya çalışıyor Bayern Münih.
Let's get the up-to-date news from Alex.
Olise. Şimdi oynadı. Jamal Musiala harika açtı Zaragoza'ya.
Well, Atletico Madrid were awarded the penalty.
Zaragoza ortasını yapar mı?
Keeper went the
Yapma Mehmet Yıldız.
Sorry, Alex, could be a goal here.
Vur ona, Mehmet Yıldız vurdu.
Oh, magnificent save.
Kaleci çok başarılı. Çok tehlikeli bir ataktı. Ön alanda baskı yapmaya çalışıyor.
Björkan.
Alamadı.
And we have a goal to tell you about in one of the other games.
Harika bir pas. Gole gibi vurdu be.
Here's Alex Scott.
It's a goal from Manchester City.
Şimdi Hög.
It was a nice 1-2, and then he coolly slotted it around the goalkeeper.
Hög aldı.
They've scored the opener here with 50 minutes played.
Hög yerden sert vurdu kaleci Meret.
Thanks for the update.
Başarılı. Hızlı çıkmaya çalışıyor Pavlia. Mehmet Yıldız harika attı Olise'nin önüne.
And a chance for Bayern to use wing to good effect.
Olise gidiyor. Olise pas verirse tehlikeli olabilir. Bir pas daha. Jamal Musiala.
And he's broken free.
Vur ona işte.
And a goal!
Jamal Musiala. Jamal Musiala.
That will do it. They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
Jamal Musiala. Bayern Münih 1-0 öne geçiyor deplasmanda. İki maçta bir golü var. Harika bir sezon geçiriyor o da. Mehmet Yıldız transferinden çok memnun.
Well, they can keep possession now.
Jamal Musiala ara pasını atar mı? Offside'den çıktım.
Okay, just hearing a changing situation in the Real Madrid.
At bunu. İşte bu. Mehmet Yıldız.
Can he keep his composure?
Aldı. Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız. Kaleciyle karşı karşıya. Mehmet Yıldız.
A goal for Bayern to extend their advantage.
Mehmet Yıldız vuruyor. 2-0 yaptı. Harika bir gol. Muhteşem bir gol. Gol sevincinin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel bir gol sevinci oldu.
Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive.
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Tam köşeye harika bir şekilde bıraktık topu.
There's no stopping that. What a great finish.
Bayern Münih deplasmanda 2-0 öne geçiyor Bodo Glimt karşısında.
So back underway with the lead standing at 2-0.
Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı bir performans sergiliyoruz. Hüc ortayı yaptı.
And there's the feed into the box.
Meret başarılı. Hızlı oynar mı?
Well, pretty straightforward for the keeper, you've got to say.
Meret hızlı oynadı. Mehmet Yıldız indirdi.
Oli.
Olise.
Well, apologies to Alex for the interruption.
Pasını verdi muhteşem şekilde Mehmet Yıldız'a doğru.
To clarify, Spurs found the net in that game, but still work ahead of them, down 2-1.
Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız harika geçti. Mehmet Yıldız vur onu.
Well, he was a long way.
Uuu, Mehmet Yıldız az farkla top dışarıda. Bodo Glimt atağı tekrardan ama Upamecano çok tecrübeli.
And a tidy challenge.
Tek toplar Musiala tekrar verdi Mehmet Yıldız'a doğru.
There is going to be stoppage time, but only the 1 minute.
Gider mi? Araya girdi Bjorkan. Ve ilk maçımız, ikinci maçımızda Şampiyonlar Ligi'nde kazanıyoruz.
And there goes the final whistle. Just what the doctor ordered for Bayern in terms of the scoreline.
Ve evimize böyle dönüyoruz.
Your assessment of their performance.
Lige devam ediyoruz. Rakibimiz Mainz. Kendi sahamızda oynayacağız. Umarım başarılı sonuçlar elde edebilip Bayern Münih'i şampiyonluğa taşıyabiliriz. Hep birlikte göreceğiz bunları. Lütfen. Yorumlar kısmına yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Match day is upon us. Fans are pouring into the stadium.
Beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Ne kadar beğenirseniz o kadar çok keşfete çıkıyorum.
Anticipation has reached an all-time high.
Şimdiler hepinize çok teşekkürler.
All the action here on EA TV.
Mainz maçıyla
Welcome to Munich, one of the real strongholds of European football.
Bayern Münih Sanderson Park Arena'da sizlerle birlikteyim tekrardan.
My name's Guy Mowbray. I'm joined by Sue Smith in the commentary position, and we've got live Bundesliga action on the way.
Mainz başladı oyuna. Ferguson uzun oynadı.
It's Bayern Munich, and they take on Mainz.
Kötü bir pas. Meret hemen eliyle oynadı.
Yeah, cheers, Guy. Well, it's so loud in here, isn't it?
Musiala'ya doğru olmadı.
The fans are really up for this one, and I'm sure the managers will be reminding them, remember what you need to focus on and block out all of that noise.
Mehmet Yıldız pasını verdi Cemal Musiala. Mükemmel bir ara pası. Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız sağa doğru çekti. Mehmet Yıldız ayağının içiyle muhteşem vurduk.
Having a look, and it's a decent stop.
Hadi be.
Terrific recently, hasn't he?
Olise tek toplar.
So clinical in front of goal.
Cemal Musiala arapasını atar mı?
Just every chance he gets, he seems to take, and they're going to have to keep tabs on him.
Cemal Musiala arapasını attı. Mehmet Yıldız gidiyor. Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız geldi.
Now, this could be a chance here.
Mehmet Yıldız vurdu.
And a marvellous save.
Uuu, az farklı top dışarıda.
Well, I thought that was a goal, but he showed his quality there with a big save.
Arda arda tehlikeli ataklar Bayern Münih'ten. Olise pasını atabilir mi? Atamadı. Bir karambol. Hadi oğlum çıkın oradan.
More defensive work to do here.
Mehmet Yıldız'a doğru geldi mi? Aseko pasını verdi Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız vurdu.
Could be a chance.
Top az farklı dışarıda.
Very, very close. Sees that as a foul. Free kick to come.
Mehmet Yıldız serbest vuruş hemen kullandı. Uzaklardan sert vuruşları var. Mehmet Yıldız vurdu.
And surely they need to play a little bit higher up the field.
Kalecinin kucağına gitti Lotka.
And no scraps for the attackers to feed off.
Başarılı.
Hung on to the ball well.
Richard'a doğru. Harika bir pas attı Richard. Geçebilir mi orada?
Bayern come away with it.
Aseko. Mehmet Yıldız. Musiala tek toplar. Mehmet Yıldız harika çıktı Bayern Münih'e.
Really good pass.
Michael Olise pasını atarsa tehlikeli olabilir. Michael Olise attı. Mehmet Yıldız. Hadi be.
And the keeper just about able to deal with the danger.
Çok az farkla. Kaleci. Başarılı Lotka. Şimdi Mainz atağı. Amiri'ye doğru.
Nadiem Amiri. But that's offside, the timing a little bit out.
Offside.
Doesn't give him time to get back on side before playing the ball through.
Uzun oynadı. Kimi? Mehmet Yıldız indirdi. İndirdiği yerde Aseko pası geldi.
Palhinha.
Pavlinha. Jamal Musiala.
This is great to see, and now needs an end product.
Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız vurdu. Kaleci Rotka.
And ready for it.
Çok başarılı. İkinci yarıdayız. Bir uzun top Mainz takımından geçmedi. Tek toplar.
Musiala.
Musiala.
It's passed really nicely.
Musiala. Musiala. Jamal Musiala.
Musiala. There it is. That's the breakthrough, and fully deserved, you have to say.
Takımını 1-0 öne geçiriyor. Helal olsun. Dakika 56. Jamal Musiala ile 1-0 öne geçtik.
So, just breaking off for a moment here because Alex has a goal for us in Bremen.
Hızlı çıkar tehlikeli olabilir. Tek toplar. Mehmet Yıldız. Olise ara pasını atar, tehlikeli olabilir.
Yes, it's a goal for Stuttgart.
Mehmet Yıldız vururum oradan. Mehmet Yıldız vurdu.
Hang on, they could be in. And there's another one.
Mehmet Yıldız 2-0 oldu.
Valuable breathing space for them now.
İşte Rafael Leao gol sevinci. Harikalar yaratmaya devam ediyor.
Well, here we can see it again, and he just hits this so sweetly.
Çok başarılı bir sezon daha Bayern Münih'te.
He knew as soon as he connected with it that this was going in.
Paris Saint Germain bizi yakından takip ediyor bu arada arkadaşlar. Sizce Paris Saint Germain'in Fransa Ligi'ne gitmeli miyim, gitmemeliyim? Yoksa Bayern Münih'ten sonra birkaç sezon daha Bayern Münih'te oynayıp oradan İspanya'ya mı, İngiltere'ye mi?
So away we go again at 2-0 now.
Yorum ve düşüncelerinizi gerçekten yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Nets.
Bu tarz düşüncelere ihtiyacım var.
Daizen Maeda.
Sizden bu düşünceleri paylaşmanızı bekliyorum.
Space now to get a crossover.
Mainz takımı tehlikeli gelmeye çalıştı ama olmadı.
And that will ease any defensive worry.
Şimdi tek toplar gene Bayern Münih'te harika çıkmaya çalışıyor. Pavlinha, Jamal Musiala oynadı.
Jamal Musiala. Now Kimmich.
Kimi? Michael Olise Mehmet Yıldız'a doğru verdi.
This looks promising from Bayern.
Mehmet Yıldız, Mehmet Yıldız, Mehmet Yıldız vurdu.
Real opportunity.
Kaleci başarılı.
And he's been kept out to deny him the double.
He showed really good movement to get himself into those goal-scoring positions.
Kaleciye bak. Gel oğlum. Olise bana doğru atmadı.
Just couldn't quite find the clinical touch there.
İndir. Mehmet Yıldız. Güzel gollerim olur orada. Mehmet Yıldız vurdu. Oo, top direkten döndü.
And it's hit the bar.
Ayak içi muhteşem plase.
Really good all-round performance.
Dakika 89. Mehmet Yıldız aç oyunu. Açtım. Şimdi tek toplar. Jamal Musiala tekrar bana oynamak istedi ama olmadı.
Jamal Musiala.
Ve Mainz'ı da kendi sahamızda 2-0'la geçiyoruz.
And there is the final whistle. Plenty of positives for the...
Şimdi rakibimiz Stuttgart. Bundesliga Süper Ligi'nden devam ediyoruz. Stuttgart Bayern Münih maçı öğlen saat 3.30'da oynanacak. Deplasmandayız.
The atmosphere is building as two sides worthy of the biggest stage get ready to clash in front of a packed stadium.
Mehmet Yıldız, Jamal Musiala çok başarılı bir sezon geçiriyorlar. Teknik direktörümüzün bizden beklediği çok fazla şey var.
All the action here on EA TV.
8.5 rating diyor. Çok fazla bir şey değil.
Welcome along to a grey day weather-wise, but with the promise of some bright football to enjoy.
Onu da hallederiz büyük ihtimalle. Ve Mehmet Yıldız oyunu başlattı.
My name's Guy against Mainz. What are you expecting from them today?
Alphonso Davies hemen öyle tek top.
Well, they'll be pleased at the top of the table.
Aseko oynadı.
Still a lot more football to be played, but they've certainly laid down a marker early on.
Pavlinha Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız açtı Zaragoza. Verir mi pasını?
3 points today will be another real boost.
Alphonso Davies geldi. Tek toplar. Jamal Musiala gel oğlum.
Oh, goal here maybe.
Mehmet Yıldız vurdu. Mehmet Yıldız.
A goal from the substitute. And the change that was made has made a change.
Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız. Dakika 21. Stuttgart deplasmanında 1-0 öne geçiyoruz. Mehmet Yıldız.
Well, when you watch this again, the passing is brilliant.
Harika bir gol.
They always have an option.
Musiala tek top oynadı.
The ball is Move so quickly, the defence just can't get anywhere near them.
Mehmet Yıldız. Son vuruşları çok iyi.
And then what a finish.
Çok başarılı bir forvet. Dünya klasmanına girmek üzere. Mbappe ile, Erling Haaland'la, Lewandowski ile yarışıyor.
And the game corner now.
Şimdi Stuttgart korneri oynadı.
And it's a short one.
Bir kontratak olabilir mi? Gel oğlum, at oğlum, at oğlum, at oğlum, at. Boşum, boşum. Harika bir kontratak.
Looks a good ball.
Mehmet Yıldız. Hızlı çıktık. Çıktım, çıktım, çıktım. İşte bu. Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız ayağının dışıyla.
And he's on now.
Mehmet Yıldız 2 oldu.
And there's another one.
Mehmet Yıldız.
Valuable breathing space for them now.
Muhteşem bir gol daha. Mehmet Yıldız. Harika bir gol sevinci.
Well, here it is again, and just look at how quickly they break forward.
Çok iyi kontraya çıktık ama ya. Valla.
Cause all sorts of problems.
Bomboştun.
And it's a brilliant finish. He strikes through the ball.
2-0 yaptı Stuttgart deplasmanında.
The keeper has no chance. It's a super.
And we're off for the second half.
Bakalım. Chambers. Pasını atar mı? Santa Maria gelmedi Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız çekerse harika çekmeye çalıştı Elvar Hoca. Serbest vuruş.
The whistle goes. Free kick awarded.
Topun gerisine Mehmet Yıldız geçecek. Şöyle sağa doğru. Evet. Az bir şey daha. Evet. Gol olabilir ya. Hadi. Hop. Mehmet Yıldız vurdu.
Well, he didn't miss by much.
Of. Çok az daha çeksem.
Fantastic effort, particularly.
Demirovic. Stiller. Mehmet Yıldız araya giremedi.
Now, what can they do from here?
Zagadou. Stuttgart tehlikeli geliyor.
Oh, and he's left his man behind.
Vurdu. Meret kurtardı.
The goalkeeper ready for it. Really good stop.
Alphonso Davies uzun oynadı. Mehmet Yıldız'a doğru gelir mi? Musiala indirdi. Mehmet Yıldız açtı oyunu. Angel Correa.
Angel Correa.
Cemal Musiala.
Jamal Musiala.
Cemal Musiala harika gitti. Pasını verdi Mehmet Yıldız.
What a chance.
Mehmet Yıldız.
And it's in.
Ah be, offside'mış.
Oh, no. It won't count for anything.
Oh, how close was that?
Hadi be.
You've got to feel for him.
Stuttgart bir kontra atak yakaladı.
There's a chance for the breakaway here.
Demirovic. Geçebilir mi? Pasını verdi Campbell'a doğru.
Lovely incisive ball.
Campbell. Kaleci Meret muhteşem çıkardı.
Oh, great work from the keeper to avert the danger.
Joshua Hakimi hızlı çıkarsa tehlikeli olabilir. Cemal Musiala oynadı. Mehmet Yıldız'a doğru aç oyunu.
The referee playing advantage.
Hakem avantaja bıraktı. Michael Olise verdi tekrar. Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız kendi gidiyor. Cemal Musiala'ya verdi.
Musiala.
Michael Olise şut çekmeye denedi, olmadı.
And the attack is over. Really good defending.
Maçın son dakikalarına geldik. 2 dakika uzatma. 90+1'deyiz. Harika bir topuk pası. Yine Demirovic aldı. Demirovic kendi gidiyor.
Got room to operate in here.
Demirovic kendi gidiyor. Ortasını yaptı.
Good cross into the middle.
Alphonso Davies orada araya girdi. Son dakikalarda gol bulabilir mi?
And denied by a top drawer tackle.
Meret. Joshua Hakimi'ye geldi ve maçı böylelikle sonlandırıyoruz.
And there is the final whistle. Plenty of
Şimdiki maçımız Real Madrid'de. Kendi sahamızda dünya devi Real Madrid'e karşı oynuyoruz. Bakalım bu maç bizlere neler getirecek, hep birlikte göreceğiz. Mbappe'li, Jude Bellingham'lı, Vinicius Junior'lu Real Madrid Bayern Münih'e karşı.
What a game we have in store for you today. The home crowd are really upbeat, and we're just moments From kickoff.
Zorlu bir rakip bizi bekliyor.
Action coming alive.
İnşallah güzel bir maç olabilir.
Welcome to Munich, one of the real strongholds of European football.
Real Madrid başladı.
My name's Guy Mowbray, and alongside me is Sue Smith for commentary. And we've got Champions League action coming up.
Jamal Musiala araya girdi. Olmadı.
It's Bayern Munich, and they take on Real Madrid.
Ceballos. Mehmet Yıldız'a doğru.
Yeah, cheers, Guy.
Mehmet Yıldız.
Well, it's so loud in here, isn't it?
Açarsa tehlikeli olur.
The fans are really up for this one, and I'm sure the managers will be reminding them, remember what you need to focus on and get that ball back.
Michael Olise. Olise tekrar oyna. Gel oğlum. Mehmet Yıldız aldı. Mehmet Yıldız dönerse tehlikeli olabilir. Mehmet Yıldız çektim. Mehmet Yıldız vurdu. Defansa çarptı top.
Now, this looks promising.
İkinci pozisyon. Devam ediyor atak.
It was looking good, but ultimately nothing doing.
Karambol. Real Madrid uzaklaştırdı.
This is the Real Madrid starting lineup.
Gel gel oğlum.
It's a 4-5-1, or you could say a 4-2-3-1.
Tekrar araya girdi. Konate.
This does offer plenty of threat going forward with the two behind the central striker.
Acheampong. Bakayoko. Rodrigo'yu satmışlar büyük bir ihtimal.
We may see the wide midfielders cut in and the fullback push on while the defence is still protected from the two holes.
Ceballos Mbappe'ye doğru. Mbappe oyuncuyu düşürdü. Hakem devam dedi. Şimdi attı önüne doğru. Jamal Musiala vurdu. Az farklı top dışarıda.
And that was a real chance, an early chance that's been missed.
Jamal Musiala. Nasıl kaçırdı bunu ya?
It has, and he should have scored. He'll have to refocus now.
Donnarumma'yı bile almışlar.
There's a long time left in this.
Çok kuvvetliler ya. Konate, Donnarumma, Bakayoko.
We're hearing developments in the Napoli match.
Bayağı bir yenilik yapmışlar.
Alex has goal news.
Alphonso Davies araya girdi. Bakayoko süratli bir oyuncu.
It was a breathtaking finish.
Süratini kullanırsa tehlikeli olabilir.
A shot such a long way out.
Bakayoko ortayı yaptı. Vinicius Junior'a doğru.
The goalkeeper.
Joshua Kimmich vardı orada. Upamecano geldi. Uzaklaştırdı topu hemen.
Thanks, Alex, as always.
Taça çıkmadan Olise. Nereye? Oo, çok harika bir pas. Mehmet Yıldız indirdi.
Davis.
Alphonso Davies tek toplar. Şimdi Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız.
This is a promising looking attack.
Çeker mi? Mehmet Yıldız çekemedi.
Oh, super challenge. He stopped a certain goal.
Acheampong. Kalecisine Donnarumma.
Played back to Donnarumma.
Hemen oynadı. Şimdi Bakayoko'ya doğru tekrar. Bakayoko.
Mbappe.
Mbappe süratli bir oyuncu. Mbappe açtı oyunu Vinicius Junior'a.
It's a lovely ball. There might be something building now.
Vinicius Junior, Jude Bellingham. Cucurella.
Possession. Is there a goal to take the lead coming?
Çok yeni transfer var Real Madrid'de. Cucurella ortasını açarsa tehlikeli olabilir. Ama araya girdi.
Corner. And the chance may be for Real to take the lead here.
Bir korner. Bir de 10 numaraya vermişler Bakayoko'yu.
It's only halfway clear.
Şaka mısınız ya? Vinicius Junior gene geldi. Vinicius Junior rakiplerini birer birer geçmeye çalışıyor ama orada Olise şimdi açtı oyunu. Mehmet Yıldız'a doğru.
Untidy in possession there.
Konate çok tecrübeli. Geldi topu böyle aldı.
There's been a goal in another game, and Alex can give us the details.
Cebalos'a doğru Vinicius Junior.
It's a goal for Atletico Madrid.
Vinicius Junior Bakayoko'ya verdi. Vinicius Junior Bakayoko.
It was an early cross which found space, and it was a beautiful headed finish.
Tek toplar aradan geçmedi. Joshua Kimmich. Şimdi Bayern Münih çıkmaya çalışıyor. Upamecano, Palhinha.
It's now 1-0, 33 minutes played.
Geldi Olise. Mehmet Yıldız'a doğru verdi. Mehmet Yıldız süratini konuşturabilir.
Here's Alex.
Mehmet Yıldız çek topu. Harika çekti. Mehmet Yıldız olmadı. Şimdi Vinicius Junior.
Real have it back now.
Pres yapar mı? Araya girdi Upamecano. Bravo. Pavlinha tek top. Mehmet Yıldız'a doğru. Açtım oyunu. Olise. Cemal Musiala kaçtım. Cemal Musiala kaçtım. Ver oğlum. Ver işte. Mehmet Yıldız.
It's in, 1-0.
Çok iyi kaçtım ya.
And that could change the shape of the game.
Valla. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Mehmet Yıldız harikalar yaratıyor.
Well, if we take another look, he just glides past his man.
Muhteşem bir gol.
The defender just can't measure him.
Boş kaleye topu böyle gönderdik.
And he moves into beautifully on the end of it.
Cemal Musiala aldı at dedi.
And it's a simple finish in the end.
Çok iyi oldu. Gerçekten.
The action underway once more, and the onus is on Real to find a response.
Valverde. Caballos. Federico Valverde. Havadan attı.
Really nicely played.
Bakayoko gelmedi.
What can they do with this now?
Ve ilk yarı böyle sona eriyor.
And on that whistle, the first half
Real Madrid 1-0 mağlup durumda. Kendi sahamızda. Mehmet Yıldız'ın attığı golle 1-0 öndeyiz.
in front as the second half gets underway. Plenty of time for a few twists and turns to come.
Mehmet Yıldız. Harika harika. Mehmet Yıldız.
More of that, please.
Mehmet Yıldız neler yapıyorsun? Tek toplar olmadı.
That's where it ends.
Jude Bellingham. Şimdi Mbappe'ye verdi.
1-1.
Süratli bir oyuncu. Mbappe, Bakayoko.
We take it on.
Mbappe. Önü boş. Mbappe aldı.
Mbappe.
Mbappe ama Upamecano araya girdi. Pavlinha oynadı. Aseko. Cemal Musiala. Pasını verirse bir kontratak yakalayabiliriz. Mehmet Yıldız verdi. Açtı oyunu. Şimdi
Good patient build-up, but not quite the end product.
olmadı. Bakayoko. Pasını verdi Bellingham.
Jude Bellingham.
Federico Valverde. Federico Valverde pasını verdi. Kylian Mbappe. Aradan atar mı? Atamadı. Kylian Mbappe. Jude Bellingham.
Bellingham. And it's a beautiful stop by the goalkeeper.
Kaleci Meret. Bellingham kaleyi yokladı. Ama Meret çok başarılı. Muhammed Salah bile var ya. Oha oha. Daha ne olacak acaba? Muhammed Salah yedek, bir de Bakayoko oynuyor.
Comes in.
Şaka mısınız ya?
That one goes out and away.
Mehmet Yıldız bir kontra atak. Hadi. Ya çok açtım ya.
Real pushing forward with options available.
Mehmet Mbappe.
And stopped in their tracks with a change of possession.
Top Mbappe'ye çarptı gene. Hakem devam dedi. Faul bekledi Real Madrid'li oyuncular. El var orada.
That's a foul and a free kick.
Dakika 63. Hala 1-0 öndeyiz. Uzun oynadı. Mehmet Yıldız indirdi. Şimdi Alphonso Davies. Pasını attı Mehmet Yıldız'a doğru. Mehmet Yıldız geçti.
Really good pass.
Mehmet Yıldız döndü. Valverde yerde. Olabilir mi? Pavlinha tek toplar. Mehmet Yıldız çekerse tehlikeli olur. Mehmet Yıldız vurdu, olmadı. Kaleci Donnarumma.
No need to worry about that effort for the keeper.
Eliyle hemen onu başlattı.
I believe there's been a goal in one of the other matches.
Cucurella. Vinicius Junior orta sahaya kadar geldi, top aldı.
Alex Scott with the details.
Yeah, it's a goal with the foul.
Vinicius Junior kendi gidecek mi?
It was a nice 1-2, and then he coolly slotted it around the goalkeeper.
Cucurella'ya attı. Cucurella. Tekrar pasını oynadı.
They're now behind by one.
Vinicius Junior. Cucurella tekrar aldı.
67 minutes played.
Cucurella ortasını yaptı. Vurdurmayın.
Updated. He's got his head to it, but missed horribly.
Valverde vurdu kafayı ama Ancelotti'nin bakışlara bak.
Poor effort.
Uzun oynadı Meret. Mehmet Yıldız indirdi onu. Cemal Musiala arapasını muhteşem attı. Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız süratini konuşturursa tehlikeli olabilir. Mehmet Yıldız vurdu.
Closer to goal here.
Mehmet Yıldız.
And that's two for him today.
2-0 oldu.
Second half performance.
Mehmet Yıldız.
They can't contain him.
Harika bir gol. Dakika 77. Ben buradayım diyor. See you çekti. Ronaldo'yu örnek alıyor zaten.
Here we can see it again, and this is what he's capable of given the time and space.
Harika bir gol.
You've got to question the defending.
Cemal Musiala muhteşem pas verdi. Konate bu sefer yetişemedi.
Should they have got the tackle in earlier? It's a wonderful solo effort, though.
Mehmet Yıldız'ın harika bir gol. Ceza sahası içinden Donnarumma. Çok çaresiz. Ancelotti üzgün. Üzgün yalnız. Üzgün değil.
So off we go. 2-0 the score now.
<laughs> Bir de konuşabilsem neler anlatacağım. Mehmet Yıldız topu kaptı. Hareketler hareketler. Mehmet Yıldız. Muhammed Salah. Açtı oyunu.
Dani Ceballos.
Cebalos'a doğru. Mbappe. Bellingham.
Now Bellingham.
Muhammed Salah.
Kylian Mbappe.
Mbappe. Uzaklardan vurdu. Az farklı top dışarıda.
It's a miss, but it was a good try.
It was a good try. It's not a bad attempt, that, and you just feel he's got the goal.
Real Madrid'de 3 oyuncu değişikliği birden oldu.
They're right back into this game.
Meret uzun oynadı. Gene Mehmet'e doğru. Mehmet Yıldız gene indirdi.
Well, the Bayern fans are happy, and they should be as we approach full time.
Pavlinha.
A really performance here.
Uzun oynadı. Mehmet'e gelir mi?
Yeah, you've got to say they deserve the victory.
Güzel düşünceydi ama olmadı.
The work rate on and off the ball has been really good, and you can see determination today that's shown, and you can always see the result.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi siz de Bayern Münih'te mesela oynasaydınız eğer başka bir takıma gitmek istediğiniz bu Paris Saint Germain olabilir miydi? Beni takip ediyorlar şu anda.
Real too much space.
Eğer Paris Saint Germain'e gidersem doğru yapmış olur muyum?
Delivered into the box.
Fransa Ligi biliyorsunuz çok zorlu bir rakipleri yok.
Away from danger it goes.
Ama Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olma ihtimalimiz var. Ama Arsenal'a ya da Real Madrid'e gidersek İngiltere Ligi ve İspanya Ligi'nde güzel sonuçlar elde edebiliriz.
That's it, full time, and it's Bayern Munich who take the win and the plaudits for their performance.
Real Madrid'i de böylelikle yeniyoruz.
It's a good result. Good performance.
Siz olursanız görüşlerinizi ve düşüncelerinizi merak ediyorum.
I thought they always had dangers going forward. They kept the ball well in midfield, and I'm sure the manager
Lütfen yorumlara yazın. Artık videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Ne kadar paylaşırsanız o kadar çok fazla keşfete düşerim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar diğer videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay. Çav çav.